Selamünaleyküm. Bu sohbette kafir kavramı üzerinde duracağız. Kafir, küffar gibi kavramları sıklıkla kullanıyoruz. Peki her işimize gelmeyene kafir, kefere diyebilir miyiz? Cevap açık. Diyemeyiz. Bakara altıda onlar ki hakkı inkar ve setrederek kafir oldular diyor. Demek ki bir insanın kafir olması için Allah'ı inkar etmesi ve onu gizlemesi gerekiyor. Bakara yüz yetmişte Allah'ın daveti karşısındaki tavırları itibariyle kafirlerin hali tıpkı çobanın çağrısını duyduğu halde bu sözleri manasız bir ses ve gürültü olarak algılayan sürünün durumuna benzer. Onlar sağır, dilsiz ve kördürler. Çünkü akıllarını kullanmazlar diyor. Ki burada akıl vurgusu mühim. Şunu unutmayın ki din ve inanç aklı her zaman önceler. Allah da sıklıkla bundan dem vuruyor. Size öğüt verdim. Sizi dine ve doğruya davet ettim. Neden gelmiyorsunuz diyor. Nisa üç yüz otuz altıda Allah'a kulluk edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın diyor. Temel nokta burası işte. Allah'a iman etmiyorsan, onu tanımıyorsan, ona ortaklar koşuyorsan küfre giriyorsun. Yine En'am birde Allah-u Teala buyuruyor ki, hamd gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden Allah'a aittir. Böyleyken kafirler bir takım putları Rablerine denk tutuyorlar. Bakın yine temel meselenin Allah'a eş tutulan başka sahte tanrılar olduğunu görüyoruz. Burada enteresan bir nokta daha var. Maide kırk yedide diyor ki, İncil ehli Allah'ın onda indirdiği ile hükmetsin. Allah'ın indirdiği ile hükmetmeyenler fasıkların ta kendileridir. Burada Allah'ın rahmetine bir delil daha var farkındaysanız. Birçok başka ayette de belirttiği gibi mühim olan Allah'ı tanıma ve onun peygamberlerini reddetmemek. Bu manada Yahudi yahut Hristiyan birine doğrudan kafir demek bizi bir yanlışa düşürebilir. Mevlana'nın ne olursan gel Ne olursan ol yine gel vecizesi de bu manada değerlendirilebilir. Farklı dinden olan bir şahıs Allah'ın birliğine iman ediyorsa ve Hazreti Muhammed'in peygamberliğini tanıyorsa diğer bütün peygamberlerle birlikte ona kafir denmemesi daha doğrudur. Denilebilir ki peygamberimizi tanımıyorsa neden Müslüman olmuyorlar? Bu hususta da Bakara'nın pek çok ayeti gereğince bir açık kapı vardır. Çünkü onlar da hak dinlere mensuplardır. Allah Kur'an'ında bu dinleri ve kitapları tanır ve Kur'an'ın nazil olduğu devre içerisinde hususiyetle de Tevrat'ın tasdik edildiğinden bahseder. Bu söylenen bazılarının işine gelmez. Neden? Neden? Çünkü onlar ancak nefretten beslenirler. Ayrışma olsun, çatışma olsun. Halbuki Kur'an'a bakarsak asıl sorun kitaplar değil. Hani o Kur'an'ın nazil olduğu dönemden sonra bozulmuş olabilirler. O süreçten bahsediyorum. Çünkü Kur'an'a göre kitaplar sorun değil. Onlara yanlış biçimde inananlardır. Ki, ki bugün bizim için de geçerli bu. Yani Müslümanım diyoruz ama çok mu yerine getiriyoruz yapmamız gerekenleri? Önce kendimizi eleştireceğiz. Biz neden dinimizin reklamını doğru bir biçimde yapamıyoruz diyeceğiz. Kur'an bozulmamış bir kitaptır. Ama şöyle bakalım. İnsanlar bozulmamış mı? Genel olarak tabii, yani genel olarak şeyden bahsediyorum. İnsanlar bozulmamış mı? Allah'ın dini nefretten teşekkül etmez. O kapsayıcı ve kuşatıcıdır. Bu hususa ayrıca başka bir muhabbette ayrıntılı bir biçimde değineceğiz. Enfal elli beşe bakalım. Allah katında canlı varlıkların en şerlisi inkara saplanıp da bir türlü iman etmeyen o nankör ve inatçı kafirlerdir diyor ki bu da yine az evvel bahsettiğimiz hususla alakalı. Hud yüz dokuzda ey Muhammed, şunların yani müşriklerin taptıkları şeylerin batıl olduğu konusunda şüpheye düşme. Onlar sadece daha önce babalarının taptığı gibi tapıyorlar. Şüphesiz biz onlara azaptan paylarını eksiksiz olarak tas tamam vereceğiz diyor.
Bakın burada da müşrikler Allah'ı tanımak yerine birçok tanrıya tapanları tanımlıyor. Yani Allah'a ortak koşanları ve Allah'ın birliğine şüphe getirenleri tanımlıyor. Dolayısıyla kafir kavramı gayet açık ve nettir. Birine kafir derken dikkat etmek Müslümanca olandır. Bizler nefretle, ayrıştırmayla değil, sevgiyle ve birleştiricilikle amel etmeliyiz. Biraz dikkatli bakarsak nefretin insanları İslam'dan uzaklaştırdığını görürüz. Bir, ama, ama bunun karşısında bir sürü yabancının Kur'an yahut Mevlana'nın eserlerini okuduktan sonra İslam'a ve tasavvufa yöneldiğini görürüz. Bu manada Kur'an ve sünnet yolu bizi en doğruya götürecektir zaten. Tevekkeli Yüce Yaradan devamlı aftan bahsetmiyor. Aşkla kalın.